Tamam. Tamam diyelim. Eyvallah. Allah razı olsun. Sağ ol.
Aşkın hücresine kilitledin beni. Yedin tüm ömrümü, bitirdin beni. Ararım şimdi ben geçen günleri.
Çay ben.
Yayınlandı. Şu cami işlemelerini, nakışlarını yapan bir arkadaşın haberini.
Arkadaşımın vasıtasıyla geldi. Rusya, Ukrayna, Kiev tarafından gelen bir akordiyonumuz. Bunun gibi daha birkaç tanesi daha var içeride. bin dokuz yüz altmış, altmış iki, altmış yedi, yetmiş model. üç yüz elli ve iki yüz elli. Alo, deneme bir iki. Bu aynanın özelliği eski Ermenilere ait gelin aynası biçiminde. Daha üzerlerinde komple haç işaretine kadar her şey orijinal. Komple orijinal. Ben diğer işimi gücümü hepsini bıraktım. Bizim burada kırk senelik, elli senelik belki, yani babamgilden saydığım zaman altmış senelik baba mesleğimiz var. Mesleği de bıraktım. Tamamen buna dönüşüm yaptım. Bizim biradere dedim ben çekiliyorum artık. Siz ne haliniz varsa görün. Peyzaj işini ona verdim. Yeğene diğer ihale işleri, harfiyat nakliyat işlerini verdim. Ben bu işte artık dedim kafamı toplayacağım dedim. Şimdi e, bu işe girdikten sonra tamamen bir hastalıktır. Net olarak söylüyorum. Akşama kadar stres, sıkıntı, e, e, bağırma, çağırma, adam ne yapıyor? Kafası şişiyor. Akşam oldu mu bunlarla eskiyle uğraştığı zaman stresi atıyor. Eski Osmanlı dönemine ait P T T santralidir. Ve üstünde harflerine kadar komple orijinal, Türkiye'de emsalini bulamayacağımız bir telefon santrali. Binin üzerinde e, parçalarım var. Ama çoğu parçalarımda Türkiye'de nadir bulunan. Mesela bir tane Osmanlı santralim var. Osmanlıca büyük P T T santrali diye. Eğer Türkiye'de ikincisini bulan olursa bedava verir. Sizin e, bin dokuz yüz ellilerden bulunan e, televizyon kameraları. Onlardan daha ambalajını açtım. Sıfır cihaz, hiç kullanılmamış. İkincisini bulan olursa bedava veririm. Eski sinema makineleri. Ambalajını burada açtım. bin dokuz yüz kırkların. Buranın eserleri gene bunlar bak. Sistemden otomatik gidiyor.
Bu antika hastalığı bizim kanımıza işledi. Öyle bir tutkunluk ki ben bile tahmin edemedim bu kadar tutkunluk olacağını. Kanımıza işledi ve mesela bir plak çalar. Buradaki e, Fahrettin abim var. Ondan beraber gecenin yarısında telefonum geldi. Ta altı yüz kilometre İstanbul'a kadar gittik. Sadece plak çalar için dolap İstanbul'dan yükledik. Buraya aldık geldik. Buradan bindik, haber geldi. Gaziantep'e gittim.
Evet.
İçerideki malzemeleri çekeceğiz ya. Hem çekip yerleştireceğiz hem de o aksama geçeceğiz yani.
Kırışlarına birini bozacaksa.
Yani bu iş Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna hiç sorgusuz sualsiz işini ayarlarsın, koyar gidersin. Emin ol, yurt dışında bir ürün görüyorum. Örnek veriyorum. Almanya'dan, Fransa'dan, inşallah niyetim de öyle. Fransa'dan, İtalyan'dan mobilya ahşap, ahşap ve mobilyaları toplamaktır. Bu işin sınırı, e, yeri, yurdu diye bir şey yoktur. Dünyanın bir ucunda da olsa oraya direktman gidersin, oradan onu alır gelirsin. Bu böyle bir tutkudur. E, su matarası, ahşap su matarası.
Ahşap. Hmm.
Evet, ahşap su matarası.
Bu da kahve makinesi mi ne ya bu?
Evet, eski kahve makinesi.